Sen bana kendini ayarla.
Dinamik Başkanı.
Ben aldım.
Geç oldu mu, aldın mı? Gel bu tarafa.
Arkanda kapı var. Kapını
Şöyle çekiyor musunuz? Biz şöyle geri duralım. Yoksa biraz sol çekelim. Şimdi
Başkanım çekiyorum. Başkanım çekiyorum. Okeydir.
Böyle gideceğiz.
Yok ya bakalım.
Ediyorum.
Rabbim hayırlı eylesin. Rabbim istikametten ayırmasın. Rabbim mahcup eylemesin inşallah.
Rabbim bu makamı en hayırlı, en iyi ve en başarılı şekilde temsil etmeyi bana ve ekibime nasip etsin inşallah. İnşallah adaletli olacağız. İnşallah bize oy verenler, vermeyenler ayırmayacağız. Biz siyasi gömleğimizi artık başkanımın izniyle çıkartıyoruz. Burada Yenice'nin belediye başkanı olarak çalışacağız. İlk önce inanmak, sonra Yeniceli vatandaşlarımızın bize inanması, birlikte başardık. Teşkilatımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber çok mücadele verdik. Çok güzel kendimizi anlattık, projelerimizi anlatmaya çalıştık. Kişilerle uğraşmadık. Tek hedefe kilitlendik. Dedik ki biz siyaset hizmet için yapıyoruz. Hizmete odaklandık. Neler yapabileceğimizi anlattık. Öpmedik, el sıkmadık, el bırakmadık. Sağ olsun Yenice hemşehrilerimiz bizi bu göreve yüksek bir role layık gördüler. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yanına gidip ondan vekillerimizle beraber, bakanımızla beraber inşallah bu memlekete doğalgazı en iyi şekilde getirmek istiyoruz.
Evet,
En hızlı şekilde. Yani hedefimiz bir yıl içerisinde Yenice'nin tamamına doğalgaz vermek. Çalışkan bir belediye olmak isterken vermiş olduğumuz taahhütlerin hepsi yapacağımız şeylerdi. Sadece inancımız kalmamıştı. Biz inancımızın gerçekten tekrar şahlanmasını, gerçekten tekrardan ortaya çıkmasını sağladık. Bunlar zaten diğer illerimizde, ilçelerimizde yapılan yatırımlar. Biz çok fazla bir şey söylemedik. Biz bunları getirmek için inşallah bu dönemde Ankara'ya mekik dokuyacağız vekillerimizle beraber, il başkanımızla beraber, ilçe başkanımızla beraber. Biz gerçekten çalışacağımıza inanıyoruz. Yani biz tutup da Uzay üssü kuracağız demedik. Ama dedik ki uzay üssü kurmak isterse devletimiz Yenice'de kurulması için elimizden gelen her şeyi ve gayreti gösteririz dedik. Biz bunları söyledik. Aslında anlayan her şeyi anladı. Biz Yenice olarak buna inandık. Tüm Türkiye'nin de buna inanmasını istiyoruz. Biz örnek bir belediye olacağız. Örnek bir ilçe olacağız inşallah bu dönemde.